Herkese merhaba. Şu anda Gaziantep ili Şahinbey ilçesi Yazıbağı köyü 102 ada 51 parsel 10.600 metrekarelik arazimizdeyiz. Arazimizin resmi kadastro yolu mevcut. İçinde birkaç tane zeytin, fıstık, badem ağacı mevcut. Şu görmüş olduğumuz taşlar arazinin bir sınırı. Aşağı doğru devam ediyor. İleride görmüş olduğumuz yüksek gerilim arazinin içerisine girmiyor. Karşımızda Burç Göleti. Onun üzerinde Çakal Köyü. Şu görmüş olduğumuz köy Kaleboynu. Şu görmüş olduğumuz köy Budak, yani Kabarcık Köyü. Güney tarafımızda ise Akpınar Köyü ve Burç Beldesi mevcut. Biraz da arazinin diğer taraflarını gezelim. Arazimiz konum olarak yüksek bir yerde. Manzarası açık. Her tarafa hakim. Şu dereye gelen bölümü bir sınırı. Üst kadastro yolundan gelen yolumuz. Yalnız bu yol resmi yol değil. Alt tarafta arı kovanlarını göreceksiniz şimdi. O arıları besleyen aracının gidip geldiği yol. Bize herhangi bir engeli yoktur. Bize bir mahsuru yoktur. Yani biz yerimizi sürdüğümüz zaman, bağ yaptığımız zaman herhangi bir şekilde bize bir engeli yoktur. Bu tarafta gördüğümüz köyler Zülfikar Köyü ve Softağı. Yine manzaraya hakim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. İyi günler.